100 metrekare apartmanda bir daire aldığınız zaman mı yoksa 100 metrekare bir villa aldığınız zaman mı paranızın tam karşılığını alırsınız? Arsa payı konusunu bugün size enine boyuna anlatacağım. Böylece artık aklınızda bu konuyla ilgili hiçbir soru kalmayacağını düşünüyorum. Arsa payı konusunu size bir örnekle anlatacağım. Bu örneğimizde iki tane parsel var. İkisi de komşu. Yani arsa değerleri neredeyse aynı. Bir tanesinin üzerinde yüksek katlı yerleşme var. Yani bir bina var. Diğerinin üzerinde ise düşük yoğunluklu villaların bulunduğu bir site var. Bu ikisi de gerçek örnekler. Ancak yerini söylemeyeceğim. Çünkü sonucu hiç değiştirmeyecek bir şey. Bunlardan birinci parsel, yani şurada maviyle görmüş olduğunuz yer toplamda 22.000 metrekarelik bir arsa ve üzerine geliştirilmiş olan projeyle 288 adet bağımsız bölüm kurulmuş. Biz bir örnek alacağız. O örnek bağımsız bölüme geleceğim. Diğer taraf bu görmüş olduğunuz bütün alan ve burası 870.000 metrekare bir parsel ve üzerinde 312 tane villa var. Şimdi bunların arsa paylarına ve değerlerini birlikte irdelemeye başlayacağız. Bu maviyle görmüş olduğunuz yerde dedik ya 22.000 metrekare var. Üzerinde 288 tane bağımsız bölüm var. Kendimize bir tane daire seçtik. 2+1 ve 105 metrekare brüt büyüklüğü olan bir daire. Değeri de 1 milyon TL. Bizi ilgilendiren kısmı ise arsa payı. Arsa payı 45.000 bölü 22.000. Bana hani bütün yorumlarda soruyorsunuz ya, benim arsamın payı şu kadar, iyi mi kötü mü? Bu hesabı kendiniz yapabilirsiniz. 45 bölü 22.000 metrekare diyorsa bizim bu 22.000 metrekare içerisinde toplamda 45 metrekaremiz var demektir. Diğer gayrimenkulümüz bu 870.000 metrekare içerisinde bir villa, değeri tam 8 milyon TL, 639 metrekarelik bir villa. Arsa payı ise 2195 bölü 870 bin. Yani bir villaya düşen arsa 2195 metrekare. Buradan nasıl bir hesaba gideceğiz? Elimizde bir tane 1 milyon liralık daire var. Diğer tarafta çok pahalı 8 milyon liralık bir daire var. Ve şöyle bir hesap yapacağız. Bize satılan bu gayrimenkuller için bizim arsasına ödemiş olduğumuz toplam metrekareden birim fiyat ne kadar düşüyor? Yani biz cebimizde paramız olsaydı Gitseydik Çorlu'da herhangi bir arsa alsaydık o arsanın birim metrekaresini ne kadar verecekmiş gibi ödemiş olduğumuz konutun ya da villanın birim metrekare arsasına ne kadar verdiğimizi öğreneceğiz. Böylece hangisi ucuz, hangisi pahalı anlamaya çalışacağız. Şimdi ilk örneğimize gelirsek. 105 metrekarelik bir apartman dairesi. 105 metrekarelik apartman dairesini metrekaresi 2500 liradan mal ediyoruz ve toplamda sadece yapı değeri 265 bin lira çıkıyor. Toplam gayrimenkulün değeri ne kadar da? 1 milyon. 1 milyondan 265 bin lirayı çıkardığımız zaman elimize kalan arsanın değeri artı geliştiricinin üzerine koymuş olduğu kar. Geriye 737.500 lira kalıyor. 737.500 lira her iki proje için de geliştirici karının aynı oranda olduğunu varsayıyorum ve o kısmını görmezden geliyorum. 737.500 lirayı vermiş olduğumuz arsa büyüklüğü bu konutta 45 metrekare demiştik. 737.500 lira bölü 45 yapıyoruz ve arsanın birim fiyatı 16.388 lira çıkıyor. Yani biz 10 metrekarelik bir arsa almak istesek 16.000 lira çarpı 10'dan 160.000 lira para vermemiz gerekiyor. Çok pahalı olan villamıza geçiyoruz. Villamız ne demiştik? 8 milyon lira demiştik. 639 metrekare büyüklüğü var. Aynı konutun maliyetiyle aynı olduğunu düşünüyorum ve 639 metrekareyi 2500 lira maliyetle çarpıyorum. Yapının maliyeti 1 milyon 597 bin liraya geliyor. Yine aynı diğer örnekte olduğu gibi geliştirici karı ve arsa değeri birlikte olan bir değer ve ikisinde de geliştirici karı olduğu için tekrardan bunu hesabımızın dışında bırakıyorum. Peki 8 milyon liranın içerisinden 1 milyon 597 bin liralık yapı maliyetini çıktığımız zaman elimize kalan ne kadar olacak? 6 milyon 400 bin lira. 6 milyon 400 bin lira arsamızın değeri artı geliştiricinin karı. Toplam arsa değerini 6 milyon 400 bin lirayı bu gayrimenkulün arsa payına bölüyorum. Bu gayrimenkulün arsa payı 2195 metrekareydi. Peki böldüğümüz zaman karşımıza ne kadar çıkıyor? 1 metrekare arsa için 2916 lira çıkıyor. Birisi 2916 lira, 3000 lira diyelim yaklaşık. Diğeri ise 16.000 lira. Yaklaşık 5,5 katlık bir fiyat var. Bir tanesinde bir binanın içerisinde, yani toplamda 22.000 metrekare içerisinde bir daireniz var. Diğerinde ise 870 bin liralık bir parselin içerisinde bir villanız var. Birisinde arsaya yaklaşık 3000 lira ödüyorsunuz metrekaresine. Diğerinde 16.000 lirayı geçen bir rakam ödüyorsunuz. Bunu öğrendik de ne oldu derseniz. Kazanımlarımız ne? Birincisi, sahip olmuş olduğunuz gayrimenkul ya da almayı düşündüğünüz gayrimenkul bir bağımsız bölüm olduğu zaman o bağımsız bölümün bulunduğu parselden gayrimenkulünüze düşen arsa payını hesaplayabilmek için Tapunuzda ya da takbis üzerinde arsa payı kısmındaki pay paydayı arsayla çarpmanız gerekiyor. Bu çarpım işlemini yaptığınız zaman o bağımsız bölüm için verilmiş olan toplam arsa alanını bulmuş oluyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi ise iki tane, üç tane gayrimenkulü birbiriyle karşılaştırırken özellikle bunlar site gibi çok büyük projeler değil de daha küçük kent ölçeğinde apartman şeklindeki dairelerde karşılaştırma yaparken bu kriterleri de göz önünde bulundurabilirsiniz. Şöyle de diyebilirsiniz. Ya bu benim umurumda değil, ben bu evin içerisine girip yaşayacağım diyebilirsiniz. Ama en azından gönlünüzü rahatlatmak isterseniz o gayrimenkul için toplamda arsasına ne kadar ödemiş olduğunuzu, yapısına ne kadar ödemiş olduğunuzu kendiniz hesap edebilir, muhakeme edebilirsiniz. Aklınızdaki arsa payı ile ilgili bütün soruları giderdiğimi düşünüyorum. Videoyu like'lamayı, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.